Kubbe altına kimler geldi, kimler geçti? Bir hatırlayalım. Geriye ne kaldı? Suskun bir taş.
Devlet bütünlüğüyle ikbal ve istikbalini bayramlaştıranlardan eyle. Duamız vesilesiyle gerek dilimizde ifadesini bulsun, gerekse gönlümüzde muzmer kalsın, bir cümle muradat-ı hayriyemizi hasıl eyle.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Suleymaniye Camii'nde şu anda bayram namazı sona erdi. Başta Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere devlet bakanlarımız, diğer zevat, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamız şu anda bayram tebriklerini kabul ediyorlar. Bu güzel günde Suleymaniye Camii'ni dolduran on binlerce vatandaşımızla birlikte güzel bir
Geri çekilelim lütfen.
bayram coşkusu yaşanıyor burada.